Var hadi ver nabır. Böyle tujuan ada jadi
Dargeçit JİTEM davasında cezasızlığa son, adalet istiyoruz. 918 haftadır söylüyoruz. Hakikate ve adalete ulaşmak için başvurduğumuz yargı makamları hukukun tarafsız, doğru, adil ve etkin bir şekilde uygulanmasını sağlama görevini yerine getirmiyor. Tarafsızlığını ve bağımsızlığını yitiren yargının aldığı kararlar, hakikat arayışçıları üzerindeki baskıyı artırmanın aracı haline dönüştürülüyor. 1996'da Birleşmiş Milletler Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi adına Bosna'nın Kalesija bölgesinde toplu mezarlardan çıkarılan cesetlerin otopsi çalışmaları başta olmak üzere pek çok ulusal ve uluslararası hak ihlali araştırılmasında, belgelenmesinde, protokollerin oluşturulmasına görev alan, eğitimler veren Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın mesnetsiz suçlamalarla tutuklanması yargının hukuksuz kararlarının son örneği oldu. Bu hafta 2003 yılında Türk Tabipler Birliği adına Başbakanlık İnsan Hakları Danışma Kurulu üyeliği de yapan, kayıplarımızı arama mücadelemizin destekçilerinden Şebnem Korur Fincancı için de adalet istiyoruz. Fincancı'nın dediği gibi insan hakları mücadelesi doğası gereği boyun eğmez bir duruştur. Saldırılarla susturulamaz. 918. haftamızda gözaltında kaybedilişlerinin 27. yılında Dargeçitli kayıplarımızı unutmadık diyerek kamuoyu karşısındayız. 29 Ekim 8 Kasım 1995 tarihleri arasında Mardin Dargeçit'te ağır silahlı askerler ve korucular tarafından yapılan ev baskınlarında 4 çocuk, 2 lise öğrencisi ve 2 kadının da aralarında olduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar Dargeçit Jandarma Taburu'na götürüldü. Gözaltına tutulanlardan bazıları bir süre sonra serbest bırakıldı. Ancak 12 yaşındaki Davut Altunkaynak, 13 yaşındaki Seyhan Doğan, 16 yaşındaki Nedim Akyün, 19 yaşındaki Mehmet Emin Aslan, 20 yaşındaki Abdurrahman Olcay, 21 yaşındaki Abdurrahman Coşkun ve 57 yaşındaki Süleyman Seyhan evlerine geri dönemedi. Onları soran ailelerine sorgu sonrası serbest bırakıldılar, dağa gitmişler cevabı verildi. Olaydan 4 ay sonra 6 Mart 1996 tarihinde Süleyman Seyhan'ın kafası olmayan yakılmış bedeni bir kuyuda bulundu. Seyhan'ın bulunmasına 2 gün sonra da onun bulunduğu yer hakkında ailesine bilgi verdiği ve taburda yaşananları üst makamlara aktarma potansiyeli taşıdığı gerekçesiyle Dargeçit Jandarma Taburu'nda görevli uzman çavuş Bilal Batırır da kaybedildi. Evlatlarını bulmak için ailelerin yaptıkları suç duyuruları etkin bir biçimde soruşturulmadan takipsizlikle sonuçlandı. Ailelerin ve İnsan Hakları Derneği'nin 29 Mayıs 2009 tarihli başvurusu ve İHD Mardin Şubesi'nin çabası sonucunda Dargeçit Cumhuriyet Başsavcılığı dosyayı yeniden açtı ve soruşturma başlattı. Savcılığın yürüttüğü soruşturma kapsamında Dargeçit kayıplarının gözaltında öldürülerek kuyulara gömüldüğü gerçeği ortaya çıktı. 2012, 2013 ve 2015 tarihleri arasında tanık beyanlarına dayanarak yapılan kazılar sonucunda gözaltına alınan kişilerin ağır işkence izleri taşıyan kemiklerine ulaşıldı.
Savcılığın hazırladığı iddianame mahkeme tarafından kabul edildi. Dönemin Mardin Jandarma Komando Tabur Komutanı Hurşit İmren, Dargeçit İlçe Jandarma Komutanı Mehmet Tire, Dargeçit Merkez Jandarma Karakol Komutanı Mahmut Yılmaz, Karakol Komutanı Yardımcısı Haydar Topcan ve uzman çavuş Kerim Şahin'in de aralarında bulunduğu 18 sanık hakkında tahammüden öldürmek suçundan dava açıldı. Adıyaman 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada 7 Dargeçitli'nin ve uzman çavuş Bilal Batırı'nın nasıl ve kimler tarafından kaybedildikleri tüm detaylarıyla mahkeme kayıtlarına geçti. Dava dosyasında sanıkların sorumluluğuna işaret eden birbirleriyle tutarlı çok sayıda tanık beyanı ve bu beyanları destekleyen deliller yer almasına rağmen mahkeme sanıklar hakkında kesin delile ulaşılmadığı gerekçesiyle beraat kararı verdi. Bunun üzerine Gaziantep Bölge Adliye Mahkemesi'ne itiraz başvurusu yapıldı. Gaziantep Bölge Adliye Mahkemesi'ne sesleniyoruz. Dosyayı değerlendirirken sanıklar aleyhine mahkeme tutanaklarına giren tanık beyanları ve delilleri dikkate alın. Failler hakkında işledikleri suçu karşılayan cezalara hükmedin. Unutmayın ki bu suçu işleyenler kadar suçun üstünü örtenler, cezasız bırakanlar da insanlığın vicdanında suçludur. Kaç yıl geçerse geçsin, Dargeçitli kayıplar için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları için hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, 219 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz.
Hûn bipeyivîne.
Ben
Xwe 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 miştarim. Yani xwe
Tirkî Kurdî.
Fark nabe. Türkî.
Belê, weke ku hûn jî dizanin, di vê demê de me ev zarokê xwe winda kirin. Piştî me winda kirin, me başvurî kir, me başvurî hemen kir. Cumhuriyet Savcısı Kerboran. Me ti qerar nestan heta weke vê kêliyê di sonê de ev qatîlê he, ev saniqê he beraet jî bûn, hatine beraetkirin, lê bi rastî jî beraetkirina va insana em şaş nebûn, em matmayî neman. Wir qasî ji berê de ji serî de me serî dadgehê de me başvuriya xwe kir, lê bi rastî jî baweriya me bi edaleta we nedihat ku weke me jî derket. Ji serê pêşî de çawa me başvurî kir, me serî dadgeha me ji hev re digot, malbatê va windahiya me digot em ê serî lê bidin jî lê boş e, çunku baweriya me bi edaleta we neda, edalet nebû. Me dizanî ku hiqûqa we boş e, lê belê dîsa me serî lê da. Heta weke vêga talî beraet jî dan, ew serbest berdan dewletê. Mesele ne serbest berdana wan, ew hakim, ew sewcî, ew heyeta mehkemê bû ew serbest berdan jî gerek di nava xwe de wijdana wa bilebtê bê wellahî me heqsizî û hiqûqsiza xwe bi hiqûqê xwe kir û me hiqûqê xwe avête nav piya.
Em gelekî ecêbayî neman, dewlet li delîlekî ispatekî digere, dibê destê min de ispatek qanitek hebe ez ê mêrkê qatîl ceza bikim. Lê di destê dewletê de gelek delîl hene, di destê me de jî ew xwe ispat delîlê me jî hene, bûyî karî jî bûyî awa jî dewletê ew beraet kirin. Di tabûra Kerboran de bin destê Mehmet Tîra tabûr komutanî de êgo di bin emrê wî de şixulî Uzman Çavuş şofêrê tanzerê BTR bê çi talambêle çi araca taze nizanim di bin emrê wî de şixulê ew xwe itiraf kir. Got rokî bakirine min got were ereba xwe bêne, min ereba xwe tanzêra xwe biriya, hin zarok xistine dirgêj xistine ereba min de got enfaz heye em ê herin ba enfaz bikin. Dibê ez derketme ji tabûra Kerboran derketme 300 metreyî ber bi Xelîla ve Qilawuzkoyî. Di vîrajê de ez zîvirî me û li wê de ereba min de patlamekek çêbûye tiştek teqa heye. Wê teqandinê Mehmet Tîra tabûr komutanî bila di ereba wî de di cem çavê xwe yê çepê birîndar bûye. Got em ji wê de vegerana zivirîne carekî tabûrê me enfaz nekir. Lê belê roja di duwê enfaz bû. Heyeta mehkemê li Adiyemenê de heyet başkanî, ulu başkanî, mehkeme başkanî bila pirs kir got tişt ku zanê roja ikinci gün roja di duyê enfaz çêbû got hevalekî me Mûşî Uzman Çaviş hebû. Wî Uzman Çavişî ji ber ku Kurdî zanî bû heçî însanê dixistine bin çava ewî tercümaniya wa dikirin, wî ew soruştirme dikirin, pirs ji wa dikirin, wî ji me re got me birina Bawoskoyî gundê Tîrwa gundekî Seyîda ya nêzîkî Kerboranê me birine wê de ev însan kuştine enfaz kirin û avêtine çalaga. Ev tişt pekî delîl qanit dewlet lê digere dibê ez ê wa ceza bikim divê delîlekî çawa ispateke çawa di destê hakim de hebe heta bê cezakirin ji vê ispatê pê ve kam çi em nizanim çi delîla çi qanita bênin. Di wê tarîxê de telefon nebûn, dewlet bi vira bi derewa dibêje ka delîlê we qanitê we gorintiya bênim. Ez ê ji ku bikim xwe birayê xwe dibê çawa kuştine çawa birine ez ê fotoğrafê wî dîmenê wî bikişênim. Ev hemû bahane ne. Lê berê jî me zanîbû em ecêmayî neman berê me zanîbû wê bê beraet ji ber ku ev ne însanê Kurd bûn ev însanê betelî bûn ya di duwêva însana di nava eskeriyê de bûn. Di nava ê quweta sîlaha ya eskeriyê de ji ber ku di ordiyê de gorav dikirin me zanîbû dewlet insan heqlerî di nav de nîne heq û hiqûq nîne hiqûqa xwe berteref dike davêje ev ne hemû derew in. Ji ber wilo me zanîbû wê bêne beraet kirin. Nava devlet nikare bike hêncet bahane bêje delîl qanit ispat di destê me de nînin. Ev delîlê ha em dibêjin hemû destê dewletê de jî hene, di destê ewqada de jî hene û di destê mehkemê de jî hene. Mehkemeke derewa çend sala me jî heyata xwe bere derbas kir û mesrafa me û eziyeta me û çûn û hatina me digo guwanî gerekçesîla ji ber ku em nikarin bêne Midyatê, bêne Nisêbînê, bêne Kerboran bila bê Adiyemenê guwanî gerekçesîla dana Adiyemenê. Adiyemenê jî tike sanıqek, qatîlek ev kujerê hetevî nebûn, nehatine mehkemê.
Bi kanala servîsî bi televizyonê dihatin, em dawecî olarak diçûn Adiyemenê û em dihatin kujerê me qatîlê me yek jî nehat. Dewletê ji roja roj de wan destek dikir û alîkariyê wan bû, rexmilê wan bû, tarî beraet jî kirin. Di wijdanê de ne beraet kirîne. Di heq û hiqûqê de ne beraet kirîne. Li gor yasaya Tirkî, li gor duzana Tirkî, li gor çetetiya wî beraet kirina ew yasa wê jî negêçe. Em ew yasa qebûl nakin. Di dilê xwe de me ew yasa qebûl nekiriye, hiqûqa we boş e. Û ji we tev de re spas dikim.